Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün DJI Mini 4K drone'umuzun kurulumunun videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, başlıyoruz.
İlk öncelikle DJI Fly uygulamasını indirip açıyoruz. Evet, yan çevirebilirim. Şimdi buradan drone'umuzu çıkaracağız.
Sıkıntı yok.
Drone'un ilk öncelikle kapağını alıyoruz. Sonra pervaneleri ince olduğu için nazik bir şekilde kolları açıyoruz. Bunları bazıları böyle açıp kıran müşteriler oldu.
Evet.
Bunlar böyle açılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çevirerek açılıyor. Yani açmaya çalışmayalım. Zarar verebiliriz.
Tuşa bir kere kısa bir kere uzun basınca drone'umuz çalışıyor. Hafiften motorlara gaz veriyor. Zaten ötecek.
Evet. Görüldüğü gibi. Evet.
Drone'umuzu çalıştırmıştık. Kumanda da aynı şekilde bir kısa bir uzun basınca çalışıyor. İlk önce alt kısmından kolcuklarımızı alıp döndürerek takıyoruz. Buradan da aynı şekilde.
Çevirerek takılıyor. Evet.
Evet. Tuşların işlevini anlatacağım. Bir kısa bir uzun basıyoruz. Kumandamızda 3 tane modumuz var. Cine, normal ve sport. Ben genelde Cine'de kullanıyorum. Normal, orta, sport'ta zaten hızlı modumuz. Evet, böyleydi. Hem drone'u hem kumandayı açtığımızda ilk başta drone'da kırmızı ışık yanıyor. Kumandayla bağlandığında yeşil ışığı yanıyor olarak görmüş olacağız. Telefonumuzdan uygulamayı indirmiştik. Uygulamayı da açtıktan sonra buradan bağlantı rehberi. Bağlantı rehberimizde bu tarafta bakın seriler var. Bizim serimiz DJI Mini. Gördüğünüz gibi burada listemizden biz DJI Mini 4K'yı seçiyoruz. Kaynağı indirin diyor, indiriyoruz. Evet. Evet, kaynağımız indi ve üstüne tıklıyoruz. Şimdi burada bize tüm adımları görüntülemek için dokunun diyor. İlk önce şöyle bir şey yapacağız. Burada kumandayı görüyorsunuz. Buradan kumandamızı buradan açacağız. Bu antenleri bakın buradan çok basit bir şekilde açılıyor. Buna bu paketin içinden çıkan telefonunuzun uygun kablosunu takabilirsiniz. Hem Type-C çıkıyor. İşte 3 kablo türü de çıkıyor. Burada bizim telefonumuz Apple olduğu için Apple ucunu kullanıyoruz. Bir ucunu buraya bağlıyoruz. Diğer ucu da telefonumuza bağlayacağız.
Tamamdır.
Kesebiliriz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi telefonumuzu buraya taktık. Bu uygun olan kabloyu da telefonumuza bağlıyoruz.
Şimdi görmesini bekleyeceğiz. Ve gördü, direktmen bizi kameraya yönlendirdi. No, kameraya yönlendirmediği zaman da şöyle bir şey oluyor. Göstereyim hemen. Go Fly oluyor bağlandığı anda. Bakın şurada Go Fly butonumuz var. Kameradan dolayı iyi görünmüyor şu an diğer telefonun kamerasından dolayı ama bu Go Fly butonuna tıklıyoruz. Burada bize bahsediyor. Şu anda artık drone'un kamerasına bağlandık. Buradan kamera ayarlarını yapabiliyoruz. Şurada uydu göstergesi var. Bunun 15-16 olması. Zaten burada uyarı verdiği zaman kırmızı oluyor bu. Bunlar böyle. Bu drone'un yüksekliğini, bu da uzaklığını gösteriyor. Şu anda drone'umuzu kurduk. Drone'umuzda eve geri dönüş özelliği de var. İlk şimdi kumandadan böyle yaptığımızda da kalkar, böyle yaptığımızda da.
Orayı bir daha gösterelim Umut Bey.
Böyle şu şekil, şu şekil.
Evet, bu şekilde yaptığımızda kalkar. Ya çalışır drone.
Evet.
Evet, tamam.
Bu yukarı kalkmasını sağlıyor.
Bir dakika.
Bakın böyle yaparsak yukarı kalkar.
Evet.
Şimdi orayı çekelim.
Evet, bakalım bir kaldır bakalım. Evet.
Aynı zamanda buraya çekelim. Yukarı kaldırıp indiren buton sağa sola dönmesini sağlıyor drone'un. Sport modda kalmış.
Hayır. Drone'u kendi etrafında 360 derece döndürüyor.
Evet.
Evet. Anladım.
Hatta kameradan
Evet, şu an bizi de çekiyor. Evet. Peki Umut Bey, bunu ileri geri nasıl götüreceğiz? Hangi tuşlarla?
bunu ileri yaptığımızda çekelim drone'u. İleri, geri, ileri, geri.
Anladım. Peki zaten
Bir de şöyle bir şeyimiz var. Bunu da bu tarafa kaydırırsak böyle gidiyor. Bu tarafa kaydırırsak da tam tersi gidiyor.
evet. Evet arkadaşlar, siz zaten bunu kurduğunuz zaman kendiniz buradan çalışma yaptıkça zaten daha rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Biz size ilk etapta hani nasıl kurulur, nasıl daha rahat çalıştırılır, acemilik çekmeyelim diye bir kısa bir video yapmaya çalıştık. Çünkü daha detaylı anlatırsak video çok aşırı uzayacağından dolayı kısa bir video çektik o yüzden. Evet.
Bakın mesela evin içinde olduğumuz için uydu iyi çekmiyor ve uyarı veriyor zaten.
Bir de Umut Bey şeyi anlatalım. Bu çektikleri kamera görüntülerini nasıl kaydediyorlar buraya? Telefonu nasıl indiriyorlar?
Zaten buna tıklıyoruz.
Evet.
Burada bizden bir onay istiyor.
Evet.
Benim telefonumun yeterli depolama alanı çok yok şu anda. O yüzden uyarı verdi.
Anladım.
Şu anda kaydediyor zaten videoları.
Yani kaydediyor. Biz bunu çektiğimizi istersek internetten paylaşabiliyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Umut Bey bize drone'un DJI Mini 4K'nın kısaca kurulumunu, paket açılımını anlattı. Evet, kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Şu anda bizi çekiyor video. Evet. Drone'un kamerası bizi çekiyor.
Evet arkadaşlar. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Evet, var mı Umut Bey, başka söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlara?
Yok. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Evet arkadaşlar. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet. Daha detaylı, yakın olanlara detaylı kurulumunu da gelip yapabiliriz arkadaşlar. Sadece sizden ricam çok rüzgarlı havalarda uçurmayın. Çünkü rüzgar ürünümüze zarar verebilir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Videonun sonuna geldik.